Buradan da taşlıklı ya da gıdaya uygun olmayan hazırlanmış hazır kıyma da bu şekilde yeni çekilmiş gibi müşteriye sunuyorsunuz.
Hem insan sağlığıyla oynadı hem de hiçbir şey olmamış gibi devam etti. Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde akıl almaz bir olay yaşandı. Zabıta ekiplerinin yaptığı denetim sırasında bozuk etleri vatandaşa yedirmek için özel düzenek kurduğu tespit edilen kasap mühürlendi.
Et arkaya düşüyor. Burada çekmiş olduğu et makineye haricen bozuk et eklemek için bir mandallı kapak yapılmış. Böyle buradan öbür taraftaki uygun olmayan etleri kabın içine ekliyor.
Kasabın kıyma makinesinin olduğu bölüme özel düzenek kurarak temiz etleri gizli bölmeye gönderdi.
Makineden çekilen fazla eti makinelerin
Bozuk etleri ise çekerek vatandaşlara yedirdiği tespit edildi.
yani bu işe özel çalışıp bir emek sarf edilmiş.
O anlar zabıta ekipleri tarafından kaydedildi.
Bakın şöyle bir borudan et diğer taraftaki dolap. Bunun çalıştığına dair de şurada zaten et kalıntıları şurada hemen mevcut. Şuraya döküldü biz az önce. Bu dolabı çekince bu çelik kapıdan böyle sürgülü. Burayı aşağı yukarı yarım saat 40 dakika açmadılar bize. Mukavemet gösterdiler.
Hijyen ve insan sağlığını hiçe sayan kasap mühürlenerek kapatıldı. Konuyla ilgili Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından açıklama yapıldı. Kıyma makinelerine gizlenen düzenekle tavuk taşlığı, çeşitli sakatatlar ve bozulmuş etlerin kıymaya karıştırıldığının tespit edildiği açıklandı. Denetim sonucunda 286 kilogram bozulmuş kırmızı et, beyaz et ve tavuk taşlığı, 16 teneke izlenilebilirliği olmayan zeytinyağı ve 9 kova salçanın tespit edilerek imha edildiği belirtildi.
Dolaba da delik açılmış ki.